Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere EBOB ve EKOK problemlerinde nasıl çözebiliriz? Yani taktikler vereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, zaten az önce de söylediğim gibi taktik vereceğim sizlere. Taktikler kastım yani sınavları, yani mesela diyelim normal yazılı sınavlarında daha anlayarak tabii sizin yani anlayarak sınavı biraz daha böyle daha iyi bir şekilde daha kısa yollarla bütün problemleri çözebileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar örnek olarak ben buraya yazmışım 24 6. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 24 ile 6'nın tabii önce EBOB EKOK demeyeyim. Yani soruyu öncelikle bir anlamanız lazım. Bu çok önemli. Bir soruyu iyice ama iyice anlamanız, ezberlemeniz demiyorum, anlamanız lazım. Bir kere okuyun zaten çoğunuz anlar. Eğer bir kere okuyamıyorsun yani zorlanıyorsanız neyse o kadar da şey yapmayayım. Yani bir kere okudunuz mu bayağı büyük ihtimalle anlarsınız yani anlayarak. Neyse. Şimdi arkadaşlar diyelim soruda bize EBOB sormuş. Şöyle tekrardan EBOB sormuş. EBOB. EBOB. Şimdi diyelim ki 24 ile 6'nın EBOB'unu istiyor. Şimdi diyeceksiniz 2 oradan çarp, 2 şuradan böl, öyle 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 uzatacaksınız. Ya yani çok uzatıyorsunuz. Yani bu işlemi uzatmanız hem vakit kaybediyor hem de yani hep vakit kaybediyor hem de hep böyle alışıyorsunuz. Yani hep böyle yapayım diyorsunuz. Arkadaşlar bunun çok pratik bir noktası var. İşte bu videoda ona değineceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar mesela ben buraya normalde 2 yazacaktım. Ama istersem 6 da yazabilirim. Çünkü 24 6'ya bölünüyor. 6 da 6 kendisine bölünüyor. Deneyelim bakalım. 6, evet biraz şey oldu ama 4 ve 1. Gördünüz mü? Bölüyormuş demek ki. Normal 2 gene. 2 orada. Sonra tekrardan 2. Tamam. Bakalım çarpalım. 6 çarpı 4 eşittir 24'müş.
Arkadaşlar biraz da sizin yaptığınız çok alıştığınız şeyden yapalım. Genel 24'te 6 olsun. 24'te 6. Tekrardan bölelim bakalım. 2 oradan. 12. O bu <laughs> bayağı hızlıcak herhalde. Tekrardan 2 6. Bu 3 gene burada kalıyor. Gene 3 oluyor. Ben EBOB demiştim değil mi? <laughs> Yani şöyle söyleyeyim o zaman. Şöyle ekok yapalım arkadaşlar. Sorry. Ekok yapalım. Çünkü ben öyle takıldım bir an gittim. O yüzden kusura bakmayın yani. Neyse biz nerede kalmıştık? Evet, şu 3 oradan, 3 de buradan, 1 1 şöyle. Tamam. Şimdi bunları çarpalım bakalım. Ama daire içerisine aldıklarımızı çarpıyoruz. Bunlar daire içerisine almıyor. 2 ile 3'ü çarparsak arkadaşlar 6. Bakalım diğer sonucumuz ne olacak? Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak bu da 6 çıktı. O zaman fark ne? Ha? Siz hep böyle şu işlemden biliyordunuz. Şu işlemden hep yapıyordunuz. Ama bakın benim işleme bakın. Çok kısa. Zaten cevap da aynı. Ama bakın sizin işleme bakın ya. Çok uzun. Ve ama sonuç aynı ama çok uzun arkadaşlar. Yani benim taktiği yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Tabi bazen şeyler de olabilir. Bu taktiği uygulayın arkadaşlar. Gerçekten yani sınavları anlayarak, gene anlayarak diyorum. Daha sürenizi biraz daha şey yapabilirsiniz. Yani ek süreye arttırabilirsiniz. Ama gerçekten şunu da söylüyorum. İster yazılı, ister LGS olsun, her sınavda bir salise, bakın bir saniye demiyorum, bir salise bile çok önemli arkadaşlar. Bir salise bile çok önemli. O yüzden bu işlevi yaparak, bu taktiği uygulayarak siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. EBOB yerine yani ben çok dağıldığım için, yani hemen dağıldım. O yüzden burada küçük bir sorry demek istiyorum sizden, yani üzgünüm. Ben direkt ekok yapacağız zannettim. O yüzden değiştirdim. Yoksa yapabilirdim yani. Kafanız karışmasın o konuda.
Her neyse, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için arkadaşlar bana görüntüleme, yani bir videonun görüntülemesi lazım. Eğer bu video en azından 20 görüntüleme olsa o EBOB-EKOK şu an o video var ya, EBOB-EKOK serimiz, ona devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.